Ömrümüzün son demi, son baharıydı. altmış seneden beri burada çalışırım. Rahmetli Hacı Mahmut, rahmetli oğlu Cengiz İşisağ, nur içinde yatsın. Onlar mandıracılardır. Biz bu mandıracılığı teker arabasıyla beraber çok yollarda, köylerde gittik. Dağ tepe demedik. Yaz kış demedik. Bu vaziyette peynirciliği, mandıracı devam ettirdik. Daha da devam ediyor bu mandıracılık. İşin gücün rast gelsin bunların da. Çünkü hile hurda yok. Dürüst çalışma var. Dürüst peynir yapıyoruz. O vaziyette aşağı yukarı herkes de Afyon değil de dışarılarda bilir. İstanbul, Ankara, İzmir millet bize bilir. Her tarafa gönderir. Yani onun için çok müstesna iyi.
Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık.
Sesim iyi olsa daha güzel çıkacak. <laughs> Ses yok. Ne seviyorum.